Herkese merhaba. Mescid-i Aksa'ya yönelik aşağılayıcı ve alçakça saldırılarından dolayı Filistinliler uluslararası arenada devlet muamelesi gören ancak kurulmuş olduğu günden bu yana baş emperyalist A B D'nin kanatları altında Müslüman kıyımı yapmakla Siyonist terör üssüne dönüşen İsrail'e karşı bir operasyon başlattı. Taraflar arasındaki güç dengesine, daha doğrusu İsrail lehine olan güç dengesizliğine baktığımızda HAMAS'ın askeri bir başarı elde etmesi mümkün değil gibi gözüküyor. Hatta Siyonist terör üssü İsrail bunu bahane ederek yine ve yeniden Gazze'ye saldıracak, Gazze'yi yerle bir edecek. Gazze'nin altyapısının, su şebekesinin, enerji hatlarının, sivil yerleşim merkezlerinin, hastanelerinin, hatta okullarının, resmi binalarının ve diğerlerinin önemli bir kısmını harabeye çevirecek. Ondan sonra da her şey bittikten sonra ateşkes ilan edecek. Terör üssü İsrail'in saldırılarının sonunda korkunç manzaralar ortaya çıkacak. Binlerce yaralı, yüzlerce ölü, çökmüş bir altyapı, darmadağın olmuş bir halk, yerle bir olmuş bir Gazze. Bu bilançonun üzerine ateşkes ilan edilecek. Gazze'nin mazlumlarına haklarını arama hakkı ve fırsatı dahi verilmeyecek. Olup biteni sineye çekmeleri istenecek. İsrail yapacağını yapmış, öldüreceği kadar öldürmüş, yaralayacağı kadar yaralamış, Gazze'yi yerle bir edeceği kadar yerle bir etmiş, Gazze'nin altyapısını çökertebileceği kadar çökertmiş. Bu arada yeni geliştirmiş olduğu silahları da orada denemiş olacak. İşi bitince de ateşkes ilan edilecek. Peki İsrail'in vermiş olduğu zararları nereye koyacağız? Can ve mal kaybını nasıl telafi edeceğiz? Şöyle mi mesela? Her zaman olduğu gibi dünya Müslümanları kendi aralarında yardım kampanyaları düzenleyip İsrail tarafından tahrip edilmiş olan Gazze'yi yeniden imar edecekler. Peki ne zamana kadar böyle olacak? Siyonist terör üssü İsrail bir daha vurup yeniden tahrip edene kadar. Bu mu yani? Maalesef bu zamana kadar olan ve bundan sonra olası görülen böyle bir sonuç oldu. Peki İsrail'i durdurmanın bir yolu yok mu? Var elbette. Bu yayında İsrail'i durdurmanın yolunu anlatacağım. Medyatizma başlıyor. Lafı öyle dolandırmadan net bir soru soracağım ve cevabını da yine lafı dolandırmadan net ve somut cümlelerle vereceğim. Soru şu: İsrail nasıl durdurulur? Cevabı soru kadar kısa değil ama net ve yalın ifadelerle bu sorunun cevabını şöyle verebilirim.
İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde halkı Müslüman olan ülkelerdeki rejim halk uyuşmazlığını gidermek, bunun için de devleti yeniden yapılandırarak toplumuyla barışık bir siyasi, sosyal, hukuki ve iktisadi sistem kurmak suretiyle toplumun inanç, kimlik ve kişilik değerlerini başat unsur, belirleyici öğe haline getireceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde hemen ve hiç gecikmeden mümkün olan en yüksek seviyede gerçekleştirilebilecek entegrasyonla İslam Birliği'nin kurulmasını ana gaye edinmek suretiyle bu amaca yönelik olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin mana ve mefhumunda mündemiç bulunan hilafet makamını yeniden ve etkin biçimde kuracaksın. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde meşruiyeti uluslararası angajmanlarda aramayacaksın. Toplumsal köklere bağlılıkta bulacaksın. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde Siyonist Yahudi sermayesinin Türkiye'deki faaliyetlerine ve ürün arzına gittikçe daraltacak bir şekilde kısıtlama getireceksin. Bu kısıtlamanın gevşetilmesini veya daha da sıkılaştırılmasını İsrail'in tutumlarına ve politikalarına endeksleyeceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde öncelikle ülkemizdeki siyonist lobisinin etkinliğini kıracaksın. Ardından küresel siyonist lobisinin Türkiye üzerindeki faaliyetlerine yönelik olarak amansız bir takip ve karşı taarruz yürüteceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde ekonomide, enerji kaynaklarında, savunma sanayinde ve iletişimde Siyonist şirketlerine bağımlılıktan kurtulacaksın. Bu alanda yeni tedarik kaynakları temin ederek özellikle de ekonomik yeterliliği elde edeceksin. Kendi savunma sanayini ve iletişim araçlarını geliştireceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde komşularıyla sıfır problem stratejisine yeniden döneceksin. A B D ve dolayısıyla da Siyonist çıkarlarına hizmet edecek politikalardan vazgeçeceksin. Buna ilişkin antlaşmalara ve angajmanlara son vereceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde askeri ve iktisadi alanda alternatif ilişkiler geliştireceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde mikro ve makro planda mutlaka takip etmek ve başarmak için gerekli altyapı hamlelerini de hesaba katmak suretiyle süreli periyotlara dayalı yerel ve küresel stratejiler ve hedefler belirleyeceksin. Bunları yapabilmek için devrim niteliğindeki iç ve dış politika stratejilerini geliştireceksin.
İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde akil insanların böyle bir köklü devrime hazırlık için lazım gelen stratejileri geliştirmesine, organizasyonları kurmasına, hazırlıkları yapmasına, kadroları tamamlamasına, gerekli niteliklerle ve sair unsurlarla donanım sahibi olmasına imkan vereceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde Filistin topraklarının tümü üzerinde bağımsız Filistin devletinin kurulmasını sağlayacaksın. Bunun için çalışacaksın. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde hesap sormak için tek adım olarak diplomatik temaslarda bulunmaktan, telediplomasi faaliyetlerinden vazgeçecek daha etkin adımlar atacaksın. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde her Müslümanın Gazze'de dökülen her damla kanı kendi kanı, Gazze'de toprağa düşen her canı kendi canı bilmesini ve bunların hesabını sormak için de harekete geçmesini sağlayacaksın. Onların hesabının sorulması işini katillerin dostlarının insafına bırakmayacak, temenni etmekle yetinmeyeceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde halkı Müslüman olan ülkeleri bir araya getirip aralarında askeri, ticari, sosyal, kültürel, iktisadi pakt kuracak ve Filistin'i de bu paktın kuruculuğuna, koruyuculuğu altına alacaksın. Bundan böyle Filistin'e karşı yapılacak bir saldırı doğrudan bize yapılmış demektir ilkesini benimseyecek ve ilan edeceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde İslam ülkeleri arasında İsrail'i başına buyruk davranmaktan caydıracak bir İslam ordusu kurulmasına önderlik edeceksin. İslam ülkelerini Gazze'ye askeri müdahaleye çağıracak ve bunun için temaslara başlayacaksın. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde halkı Müslüman olan ülkelerin Gazze açıklarındaki uluslararası sularda ortak bir tatbikat düzenlemesini, hava ve deniz birliklerinin de katılacağı bu tatbikatları aralıksız olarak sürdürmesini sağlayacaksın. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde ülkelerindeki politika arenasında attı mı mangalda kül bırakmayanların, Gazze ağıtları yakarak toplumsal duyarlılıklara mesajlar yollayanların gerçek tavır göstermelerini, terör üssü İsrail'i durdurmak için ellerini taşın altına koymalarını sağlayacaksın. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde sadece kahrolsun sloganlı mitingler yapmakla yetinmeyeceksin. Kahrolsun demekle İsrail'in kahrolmadığını artık görecek, kahrolması için kahredecek şeyler yapacak. Bunun için de külfet gerektiren tavırlar göstereceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde dünyaya ayar verenlerin durma sessiz kalmalarına, katliamı seyretmelerine devam etmelerine izin vermeyecek. Onları rahat bırakmayacaksın.
Yoğun bir diplomasi trafiği ile sürekli olarak İsrail'i ve suskun davranan ülkeleri taciz edecek, uygulanabilecek ne kadar yaptırım varsa hepsini bir bir uygulatmaya çalışacaksın. Uluslararası alanda bütün ülkeleri tek tek ve yoğun olarak markaja alacak, uluslararası kurum ve kuruluşlarla sürekli ve aralıksız temas kuracak, böylece İsrail'in zulmünü gündemde tutacaksın. Her türlü yollarla diğer ülkelerin İsrail'e tavır alması için baskı kuracaksın. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde A B D, Rusya, Çin, İngiltere, Fransa başta olmak üzere etkili olabilecek bütün ülkelerle ticari ve askeri ilişkileri donduracak. Çözümü ise onların İsrail olan desteklerini çekmelerine bağlayacaksın. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde İsrail'i durdurup verdiği zararları tazmin edinceye ve Gazze'ye ambargoyu kaldırıncaya kadar A B D ile olan savunma ve ekonomik işbirliği antlaşmasını askıya alacaksın. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde ülkemizdeki NATO üslerinden ve NATO'ya bağlı diğer merkezlerden İsrail'in faydalanmasını ve İsrail'in faydasına olacak bilgi desteğini önleyeceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde İsrail'in Gazze'de küçücük çocukların kafasına bomba atmasına, alenen katliam yapmasına, açık hava hapishanesine çevirmiş olduğu küçücük bir toprak parçasını kan deryasına çevirmesine göz yummayacak. Onlara destek verenlere karşı açık tavır alacaksın. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde İsrail ile diplomatik ilişkilere son verecek. Aradaki askeri, ticari, siyasi, kültürel ve benzeri tüm antlaşmaları iptal edecek. Tüm ticari ve iktisadi ilişkileri keseceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde İsrail'in canını acıtacak bir şeyler yapacaksın. Bu kapsamda mesela şunları yapacaksın. Nasıl ki İsrail Gazze'yi abluka altında tutuyor, İsrail'i de tam anlamıyla abluka altına alacaksın. İsrail'e ait ya da İsrail'e giden hiçbir kara, hava ve deniz ulaşımının İslam coğrafyasından geçişine izin vermeyeceksin. Türkiye üzerinden İsrail'e giden kara, hava ve deniz ulaşımını istisnasız olarak tamamen kapatacaksın. İsrail'i destekleyen veya yardım eden şirketleri Türkiye pazarından men edeceksin. İsrail'in öldürmüş olduğu canların hesabını vermesini sağlayacak. Bunun için gerekli cezaları kesecek, Gazze'ye vermiş olduğu tüm maddi ve manevi zararları karşılamasını sağlayacaksın. Gerçekten Siyonistten hesap sormak için de bunun yolunu ve yordamını hesap sorabilecek mekanizmaları geliştireceksin. İsrail ile bütün ticari, sosyal, kültürel, askeri, diplomatik, teknolojik ilişkileri keseceksin. İsrail ile belli bir düzeyin üzerinde irtibatı olan tüm ülke, kurum, kuruluş ve şirketlerle de aynı şekilde ilişkileri keseceksin.
Bütün İsrail menşeli ve Siyonist sermayeli mallara tam anlamıyla boykot uygulayacaksın. Hiçbir Siyonist malını asla halkı Müslüman olan ülkelere sokmayacaksın. Siyonist sermayesini İslam ülkelerinden çıkaracak, hatta İslam ülkelerine var olan Siyonist sermayesini de donduracaksın. Siyonist sermayesinin doğrudan ya da dolaylı olarak İslam ülkelerinde iş yapmasını önleyeceksin. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde Siyonist Yahudi terör üssü İsrail'in yakıp yıkmış olduğu Gazze'yi yeniden imar edebilmek için gerekli olan milyarlarca dolar parayı her zaman olduğu gibi dünya Müslümanlarının karşılamasına son vereceksin. Bunun yerine Gazze'yi imar edecek olan parayı Siyonist Yahudi iş adamlarının karşılamasını sağlayacaksın. Bunun yollarını bulacaksın. Bunun için İsrail'e bir şekilde katkı sağlayıp da ülkemizde iş yapan, ticari, sınai ve benzeri ortaklıklar kuran, ülkemiz üzerinden ticari bağlantılara giren, bir şekilde Türkiye'ye temas eden yerli, yabancı bütün Siyonistlere ve onların ortaklarına oluşturulacak Gazze fonuna katkı için özel vergi ödemelerini zorunlu kılacaksın. Gazze'nin yeniden imarı için Gazze'yi harabeye çeviren Siyonist Yahudi terör üssü İsrail ile bağlantısı olan tüm Siyonistlere ve onlarla iş tutan diğer şirketlere zorunlu olarak Gazze fonuna katkı vergisi koyacaksın. Bu vergiyi vermeyenin ticari bağlantılarını iptal edeceksin. Mallarını haciz edeceksin. İsrail'e yardım edenlerle iş tutup da bu vergiyi ödemeyen diğer tüm şirketler için de aynı muameleyi yapacaksın. İsrail ile iş tutan bütün firmalara bu vergiyi zorunlu kılacak. Ödemeyenden zorla alacak. Alamıyorsan ülkemiz üzerinden yaptıkları bağlantıları ve işleri engelleyeceksin. Onlarla ortaklık kuranları da buna dahil edeceksin. Artık İsrail'in yeniden yıkacağı bir alt ve üst yapının imar masraflarını Müslümanlardan karşılamayacaksın. Madem yıktılar, imar parasını ödemelerini, madem yıkana yardım ettiler, ceremesini çekmelerini sağlayacaksın. Eğer barış istiyorlarsa savaşın izlerini kapatmalarını temin edeceksin. Faturayı ona ödeterek İsrail'i durduracaksın. İsrail'i durdurmak istiyor musun? O halde Gazze soykırımını inkar edeni cezalandıracaksın. Bunun için nasıl ki dünyanın çeşitli ülkelerinde Nazilerin Yahudilere yapmış olduğu katliamın soykırım olduğunu inkar edenlere ceza veriliyor. Aynen onun gibi İsrail'in Gazze'de yapmış olduğu katliamları soykırım olarak değerlendirmeyenleri, bunu inkar edenleri de sen cezalandıracak. Bunun için yasal düzenlemeler yapacaksın. Herkesten dostluk bekleyen Siyonistlerin kimseye dostane yaklaşmadıklarını, özellikle de Müslümanlara karşı düşmanlığın her türlüsünü göstermek için ellerinden ne geliyorsa geri bırakmadıklarını, bunun en açık örneği olarak da Gazze'yi sık sık yerle bir ettiklerini, soykırımın babasını İsrail'in Gazze'de yaptığını göreceksin. Bunun için de madem Holocaust'u inkar etmek suç, o halde İsrail'in Gazze'de yapmış olduğu katliamı, soykırımı inkar etmeyi de kınamamayı da suç sayacak. İsrail'in Gazze'de soykırım ve katliam yaptığını inkar edenleri cezalandıracaksın. Evet, vakit edebiyat yapma vakti değil. Vakit açık ve net tavır alma vakti. Ben de tavrımı böyle alıyorum. Hiç kimseye Yahudi inancına sahip diye düşmanlığım yok. Ama Siyonist Yahudilerin Filistin Müslümanlarını öz vatanlarında paryaya dönüştürmelerine, işgal ettikleri Filistin'de onlara hayatı zehir etmelerine de sessiz kalacak değilim. Bu melanetlere karşı Yahudi düşmanlığı yapıyor denmesin diye susacak kadar alçalmadım. Alçalanları kendi alçaklıklarıyla baş başa bırakıyorum. İşte lafı dolandırmadan diyeceğimi açık ve net olarak dedim. Hala anlamayan varsa ona Allah şifa versin artık. Bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.